Yuntes Makine bin dokuz yüz doksan altı yılında Konya'da sanayi sektörüne hizmet vermeye başlamıştır. İhtiyaç politikasını göz önünde bulundurarak müşterinin ayağına hizmet ve hızlı servisiyle başarı elde etmiştir. Yuntes Makine'nin öncelikli amaç ve vizyonu sanayiciye kaliteli hizmet ve destek vermektir. Bu düşünce tarzıyla ürün yelpazesini giderek artırmış ve Türkiye'de makine sektöründe adından ilk sıralarda bahsettirmeye başlamıştır. Ayrıca dünyaca ünlü, alanında uzmanlaşmış birçok firmanın distribütörlüğünü alarak yine kalitesinden ve hizmetinden ödün vermemiştir. Bu tavrıyla başarısında ilerleyerek Konya haricinde diğer bölgelerde de hızlı ve kaliteli hizmet verebilmek adına Ankara, İzmir, İstanbul, Bursa, Mersin, serbest bölge olarak farklı illerde şubeler açılmış, bu şubelerde satış mühendisleri ve satış sonrası servis mühendislerine yer verilmiştir. Türkiye'de endüstriyel makinaların her çeşidini bulunduran Yuntes Makine, üniversal tezgah, C N C tezgah, istifleme makinaları ve bunların alternatiflerini bir çatı altında toplamıştır. Sektörde tek tip makine çeşidiyle bulunmak yerine makinaların her çeşidini bulundurarak adeta bir makine marketi haline gelmiş ve adından bu şekilde bahsettirmeye başlamıştır. Yuntes Makine, ekonomik fiyatı, cazip ödeme şartları, geniş ürün yelpazesi ve sayıca fazla stoğu ile anında hizmet vermektedir. Gelecekteki hedefleri arasında sanayi sektöründe daima yenilikçi kalarak ihtiyaçları doğrultusunda hizmet vermek ve devlet ekonomisinin kalkınması adına çalışmalarına devam etmektedir.